Merhabalar herkese. Bilindiği üzere araçlarımızın ekranına bir güncelleme geldi. Şimdi o güncellemeyi flash belleğe yüklemeyi başardım. Araca geldim. Bu işlemi yaparken arabanın çalışıyor olması gerekiyor. Yaklaşık 32 GB'lık bir USB bellek istiyor bizden. Şöyle bir takalım bakalım ne olacak. Ben de ilk kez deniyorum bunu. Hep birlikte. Ne diyor? Medyadaki güncellemesini en az bir yeniden başlatma gerekecektir. Devam edilsin mi? Evet diyelim. Kutunun işlevleri güncelleme sırasında kısıtlı kalabilir. Bu güncelleme biraz uzun sürebilir ve aracın kullanılmaması gerekmektedir. Tamam. Zaten rölantide bekleyeceğiz. Evet, ekranımızı kapattı. Saat şu an kaçmış bakalım. 14.32. Şimdi ekran kendisini kapattı. Araç çalışır vaziyette. Biraz benzinden yiyecek ama bakalım. Şimdi yavaş yavaş yüklemeye başladı. Aslında hızlı da gidiyor. 4'te 12 oldu. Ben gelişme oldukça tekrar kayda girip çıkarım. Sizi süreçten haberdar ederim. Şimdi yükleme devam ederken ben size bu aşamaya kadarki süreci dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Öncelikle güncellemeyi indirebilmek için ve edinebilmek için My Citroen uygulamasını kullanmanız gerekiyor. Bluetooth'la ya da kablolu CarPlay ile aracı, işte telefonu aracınıza bağladığınız zaman ve My Citroen uygulamasına girdiğiniz zaman orada araba ikonuna tıkladığınızda güncellemeyi göreceksiniz. Ben öyle yaptım. Dokundum. Güncelleme var dedi ekranla ilgili ve bir indirme linkinden bahsediyor. O linki kendi mailinize yönlendirebiliyorsunuz. Buraya kadar her şey güzel. Maili yönlendirdim kendi mailime. Sonra eve çıktım, bilgisayarı açtım. Mailime girdim ama bir de ne göreyim ki indirme linki boş. Tekrar denedim, yine boş. Tekrar denedim, yine boş geliyor. Bir türlü işin içinden çıkamadım. Sonrasında küçük bir araştırma yaptım. Bazı internet sitelerinde sağ olsun o arkadaşlara da buradan selamlarımı ileteyim. Daha öncesinde bu sıkıntıyı yaşayanlar için mesela PSA Grup için bir uygulama varmış. Bunu bilgisayarıma indirdim. Citroen, Peugeot ve Opel ile ilgili bu ekran güncellemelerini alabileceğimiz bir aplikasyon var. Biz Citroen kullanıcısı olduğumuz için Citroen için paylaşılan linki tıkladım. Orada bir 32 megabaytlık falan bir aplikasyon açılıyor. Ben o aldığım linki videonun altında da paylaşacağım ki siz de faydalanın. Çünkü o olmasaydı ben bunu yapamazdım. Şimdi o aplikasyonu indirdikten sonra giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınız zaman sizden aracınızın şasi numarasını isteyecek. Şasi numarasını da yazdığınız zaman diyor ki Citroen C aracınızı buluyor. C3 Aircross. Bununla ilgili bir güncelleme var diyor.
İndire tıklıyorsunuz. Yaklaşık 7,5-8 GB'lık bir indirme işlemi gerçekleştiriyor. Nereden baksanız bu internet hızına göre değişir ama benimki bir 40-45 dakika kadar sürdü. Bunu indirdikten sonra sabırla bekleyin. Uygulama otomatik olarak sizin flash belleğinize o indirdiği güncellemeyi atacak. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Ben bu hataya düştüm. Siz düşmeyin çünkü 40-45 dakikanız çöpe gidebilir. Güncelleme indirildikten sonra aplikasyon dediğim gibi flash belleğe kendisi atacak. Flash belleğinizi takın. O kendisi biçimlendireyim mi diye soracak. Biçimlendirdikten sonra uygulama güncellemeyi kendisi otomatik olarak aktaracak. Yani bu şu anlama geliyor. Ben bunu indirdim. Masa üstümde görüyorum. Ben bunu buradan tutarım, flash belleğin içine atarım. Olmuyor. O zaman aplikasyon kapanıyor. Masa üstündeki indirdiğiniz güncelleme puf gidiyor. Aynı hataya düşmeyin. Dediğim gibi 40-45 dakikanızdan olabilirsiniz. İkinci defa indirdim. Bu sefer onun yönlendirdiği şekilde flash belleği taktım. Oradan hangi flash belleği istediğimizi seçiyoruz. Biçimlendiriyor ve kendisi flash belleğin içine atıyor. Flash belleğin içine güncellemeyi attıktan sonra araca geliyorsunuz. Kontağı çeviriyorsunuz. Araç çalışır vaziyetteyken güncelleme işlemi devam ediyor. Şimdi %87 oldu. Ben 14.32 itibariyle başlamıştım. Şu an 47 geçiyor. Nereden baksanız bir 15 dakika oldu. 15 dakikada %87'si tamamlandı. Ha bu bazıları haritalarla ilgili bir güncelleme olduğunu söylüyor. Bazısı ekranın iyileştirmesi olduğunu söylüyor. Neler yaşayacağız, neler göreceğiz? Güncelleme tamamlandıktan sonra tekrar kayda gireceğim, anlatmaya devam edeceğim. %100 oldu. Bu arada zaman zaman ekran kendisini kapatıyor, açıyor. Hiçbir şekilde müdahalede bulunmadım. Anladığım kadarıyla diyor ki yüklendi. Sistem USB bellek çıkarıldıktan sonra tekrar kendisini başlatacak diyor. Çıkaralım. Çıkardık bakalım ne olacak. Kapattı bakalım kendisini. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sizden 32 GB'lık bir flash bellek istiyor. Şimdi indirdiğimiz güncelleme yaklaşık 7-8 GB ama bunu flash belleğin içine attığınızda 27-28 GB oluyor. O yüzden 32 GB'lık bir USB bellek bulundurmanız gerekiyor. Herhalde oldu. Yüklemenin başarılı olup olmadığını şöyle anlayabiliyoruz herhalde. Gizlilik desek buradan sistem ayarlarına bakalım. İncele diyor. Sistemin versiyonu. Bakın versiyon 0421D doğru. Ya bu bizim yüklediğimiz versiyon. Şimdi bunu başarıyla yükledik. Ama ne değişti? Ama ne değişti, ne değişmedi herhalde bunu biraz daha kullandıkça tecrübe etmiş olacağız. Yaklaşık 18-19 dakika sürdü. Herhalde artık istop edebilirim. Görüşmek üzere.